9.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi.
Ben Eyüp.
Crazy Game'den size iyi oyunlar dileriz. Ve bugünkü videomuzun adı Hunger Games. Size Hunger Games adlı, yani açlık oyunları olan Türkçesi bir server'ı tanıtacağız. Buranın amacını, ne yapmanız gerektiğini, ucuz yollarını falan böyle kısa yollarını tarzında bir şeyler öğretmeye çalışacağız sizlere. Öncelikle başladık gördüğünüz gibi. Başlar başlamaz etrafınızda chestler oluyor. Onlardan alabildiğinizi almalısınız. Yani sizi yaşatacak şekilde. Survival tarzında oyun olduğundan yemek ve giysi burada çok önemli. Giysi ve kılıç. Burada diamond falan daha önce görmedim ama olabilir. Chestlerin içinde var. Tek chestler orada değil, etrafta her yerde var. Fakat gizlenmiş şekildeler. Onları bulmalısınız. Onları bulup diğer karakterlere karşı kullanmalısınız. Bu oyunda amaç en sona kalmak. Birbirinizle savaşırsınız, öldürürsünüz, en sona kalırsınız. Çoğu açlıktan ölür veya tuzaklar vardır. Oyunda bolca tuzak da vardır. Bunlara dikkat etmelisiniz. Hani her bulduğunuz chest'e direkt atlamamalısınız. Şimdi biz de oyunda pek ileri düzeyde değiliz açıkçası. Biz de biraz acemiliyiz, yeni atmış sayılırız aslında. Fazla öyle abartılı bir oyun tarzımız yok. Fakat bilgimiz de var yani. Şimdi size bir oyunumuzu göstereceğiz kısacası. Tamamen bir oyunu bir şekilde göstereceğiz. Şimdi başlayalım. Yani olabildiğince üzerinizdeki demir zırh bulmaya çalışın. Demir oyunda en iyi olarak gösterilmiş. O nedenle demiri bulun yani. Ben oyunun sorunlarını ve ona benzer şeylerini anlatacağım size bir yandan. Bir yandan da oynayacağız tabii ki. Bence tabii bu sorunlar bence gördüğünüz gibi hiçbir şeyi kırıp dökemiyorsunuz. Minecraft'ın eğlencelerini biraz kısıtlıyor aslında bu şey. Bence tabii bu benim fikrim. Oyunun biraz değiştirilmesi gerekiyor. Açıkçası ben bir server kurma düşüncesindeyim. Yani kuracağım serverda eğer umarım kurabilirim. Düşündüğüm gibi olursa benim kuracağım server böyle bir 10-15 dakikalık olmayacak da hani 1-2 günlük böyle. Hani hayatta kalma modunun tıpatıp aynısı olacak. Her şeyi kendiniz yapacaksınız. Hazır şeyler olmayacak da her şeyi kendiniz bulacaksınız. Böyle 1-2 günlük bir yarışma tarzında bir şey yani. Bu da yarışma. Biz biraz daha geniş kapsamlı bir yarışma tarzında bir şey düşünüyoruz. Yani umarım yapabiliriz. Bu arada hepiniz kanalımıza davetlisiniz. Kanalımızı kurduk. Bu da ilk videomuz olacak sanırsam. Daha önceden çok deneme yaptık. Fakat işte bir şeyler yanlış gitti. Serverda hatalar falan oldu. O nedenle server'ı kurmadan önce birkaç tane video paylaşmayı düşündük.
Oyun aynen bu şekilde yani. Aman. Kardeşim bir git. Oğlum bak. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Heh.
Adam oluyor.
Oh. Adam ol. <laughs> Kusura bakmayın. Ya oyunda böyle işte. Yapacak bir şey yok yani. Size saldırıyorlar. Size saldırmak zorunda kalıyorsunuz. Kaçmakla da olmuyor her şey. Ha, bu şekilde parkur tarzında yerleri var bir de oyunun. Eğlenceli aslında. Kendi kuracağım serverda da düşünüyorum böyle bu tarz yerler. Ama benimki daha çok böyle oyunda bir iki tane diamond olacak. Onlar için yaparım yaparsam. Yavaş oraya. Ama ah be.
Ya bir tane sandık için.
Ne oldu? Patır. Birim var ya.
Küçük ya. Bacağı falan kırıldı.
Ha. Hadi ya.
Birisi geliyor.
Düşmeseydik iyiydi ya. Neyse. Devam edelim artık. Yapacak bir şey yok. Ya oyun gerçekten çok geniş kapsamlı, çok güzel fakat böyle kısıtlamalar oyunu biraz sıkıcı hale getiriyor açıkçası. Sadece bir chest peşinde koşmak oyunda biraz yorucu hale getirebiliyor. Siz bu oyunda ev, yani sizin bu oyunda nükleer tesisi yapma gücünüz varken bir chest peşinde koşmak bence de biraz az oluyor. Ya bu benim düşüncem. Sizin de düşüncelerinizi açıkçası çok merak ediyorum. Ben ona göre çünkü bir server kurmayı düşünüyorum. Hani ona göre bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Hayatta kalma olsun. İşte birkaç tane farklı farklı aklımda yarışma çeşidi var. Onları da denemek istiyorum açıkçası. Hani bu uçak yapmak için falan. Yani bu tarz düşüncelerim var. Umarım bunları gerçekleştirebilirim. Hani şu an bunlar sadece bir hayal olarak duruyor. Birkaç tane arkadaş da yardımcı olursa beraber ilginç yarışmalara el atabiliriz açıkçası. Hani genel uzun bir şey olmasını istiyorum. Hani böyle kısa bir iki video olup da değil de hani ne bileyim 1-2 saatlik bir yayın gibi bir şey istiyorum açıkçası. Hani onu yapabilirsem ne mutlu bana. Şimdi biz oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim bu arada. Şimdi elimizden geleni yapıyoruz. İtemlerimizden ne var şimdi? Bir bakalım açık. Ha, şimdi deri. Ya bir tane ender incisi var. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Aslında pek iyi başlamadık. Bir kılıç bulamadık. Veya tahta, demir, altın bir şey bulamadık. Onun yerine full deri ve kılıcımız da yok. Umarım şimdi bir chest buluruz ve ondan çıkar. Evet, bir tane daha bulduk ama boş. Yağmalamışlar.
İşte bizim aslında biraz şansımız olmuyor. <laughs> Ve daha çok oynadığımızda biz biraz gariban kalıyoruz oyunda. Çok herkese demir çıkarken biz tahtayla yetiniyoruz. Ama tahtayla da birinci olmanı sağlıyor açıkçası. Şimdi oh be sonunda, aman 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 aman.
Allah Allah.
Ah be. Olmadı bu. Sayılmaz. Of. Neyse arkadaşlar, ilk videomuzun böyle olmasını istemezdim. <laughs> Ama gene de izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize teşekkürler.